Extrude'un alt seçeneklerini göreceğiz şimdi sizlerle. Extrude komutuna girdiğin zaman yani ekstrüzyonla yükseklik verme bazı seçenekler vardı. Bakın top plane'e basıyorum ve gelip bir dörtgen çiziyorum. Ve sonra diyorum ki ekstrüzyonla kalınlık ver. Çok değil sadece 10 milim kalınlık versek ya da 11 bana yeterli şimdi. Yapmak istediğim şey alt komutlarını size göstermek. O yüzden şu yüzeyi seçiyorum. Gelip bir dörtgen daha çiziyorum. Şu köşeyi yakaladım. Şuraya kadar ve kalınlık verdim. Sonra şu yüzeyi seçtim, dik baktım. Bir daire. Bir dörtgen. Bir dörtgen daha. Ve en son bir dörtgen ama Mesela mesela ön tarafı bir yayla şekillenmiş bir dörtgen. Şurayı bur kırptım. Power Trim, kes. Ve sonra geldim dedim ki kalınlık var ekstüzyonla. Hep aynı yüksekliğe çıkabilir, hiç sorun değil. Şimdi bakın ne yapmaya çalışıyorum. Onu göreceğiz. Şu yüzeye basıyorum ve bu yüzeyde bir daire çiziyorum. Sonra ki ekstrüzyonla yükseklik ver. Bana seçenekler açıyor. Birinci seçenek. Kör. Ki true oldur. Kör şu demektir. Şey özür dilerim diyorum. Blind'dir İngilizcesi. E, kör şu demektir. İstediğiniz ölçüde değiştirebilirsiniz. Siz vereceksiniz ölçüyü. Siz vermediğiniz sürece yok. Biliyoruz. İki. True Türkçe'ye her şeyin içinden diye çevrilmiş. Çizgi hakemi gibi yandan bakarsam göreceksiniz ki ekranda görebildiği en uzun katıya kadar gidiyor. Turu ol demesinin sebebi bu. Yani gidebileceğin son noktaya kadar git ki son nokta şurası. okey Dedim ya size ekran kartı güzelse güzel görüntüler çıkar. Bakın işte budur. Neyse, reklam yapmayayım şimdi. Peki unsur düzenle demeyeyim bir tane daha çizeyim sefer bir dörtgen çizelim. Dikkat edin yine katlama yapıyorum. Bu sefer bir alttaki seçenek olan up to vertex. İngilizcesi up to vertex ee, bizde tepe noktasına kadar aslında yine yanlış bir çeviri söz konusu. Çünkü bir şeyin tepe noktasına kadar gitmiyorsunuz aslında. Bir noktaya kadar demek bu. Bakın şurası bir noktadır. Buraya dokunduğunuzda buraya kadar uzar. Görüyor musunuz? Tam yine yandan bakayım. Yine bir çizgi hakemliği yapalım buna. Şurası da bir noktadır. Şu köşe. Oraya kadar uzar. Ama tepe değil diyorum ya. Yani alt köşeyi de gelip seçseniz oraya kadar uzayacak. Mevzu yakaladığınız noktanın nerede olduğu. Nokta buradaysa buraya kadar uzayacak. Bir noktaya kadar gider. Seç. Bir diğer komut. Yüzeye kadar. Yüzeye kadar seçtiğiniz zaman bir yüzey seçmeniz lazım. Bakın bu yüzeye dokundum, buraya kadar uzadı. Bu yüzeye dokundum, buraya kadar uzadı. Görüyor musunuz? Şimdi dikkat edin. Şu yüzeyi seçtiğinde hiçbir şey olmayacak. Çünkü hizasında değil. O yüzden dolayı hiçbir sonuç almıyoruz. Bu yüzeye dokunduğum zaman alıyor. Okey diyorum. Ve onu doğru da orada bitiriyorum. Son yaptığım işlemi sildim. Geldim dik baktım. Pardon. Şuraya dik baktım. Ve sonra şu skeci düzenlemek amacıyla gelip şunun hizasını aldım. Neyin hizasını aldım biliyor musunuz? Tam şunun hizasını aldım. Niye şimdi göreceğiz? Yüzeye kadar dedim. Ama gelip şimdi şu yüzeyi seçtim. Karşısında çünkü. Bakın tam bu yüzeye kadar gitti. Görüyor musunuz? Bu yüzeyin şeklini aldı ve de. Dik bakıyorum tepe kamerasıyla. Bir sonraki komut olan yüzeyden ötele offset from surface up to surface offset from surface ile bunu daha rahat göreceksiniz. Bakın bu yüzeyden şu yüzeyden ne kadar kalacağını seçiyorum. Diyorum ki 2 milim yüzeyi seçiyorum. Bakın 2 milim kalana kadar gidiyor. Görüyor musunuz? Onaylayayım. Tam 2 milim kalana kadar bunun şeklini alarak o yüzeye kadar katılama yapıyor. Tam tersini yapabilirsiniz. Mesela şunu edit diyeyim. Ters yönü seçerseniz de, pardon ters yönü diyorum. Ee, ötelemeyi ters çevir derseniz de 2 milim geçer. Şu an içinde görüyor musunuz? 2 milim bu tarafa geçer. Dışarıda, içeride. Dışarıda, içeride. Ters yönü de seçebilirsiniz. O zaman katının gerisine doğru gidecek. Gövdeye kadar parçanın üstünde bir body varsa gövde bunu daha sonra göreceğiz. Ona kadar götürür. Son olarak orta düzlem Orta düzlem öyle bir komuttur ki çizginin olduğu yeri tam orta alır. Çektiğinizde her iki yöne de gider. Gördüğünüz gibi Extrude, Türkçe ekstrüzyon diye çevrilmiş komutumuzun katlama komutlarının birincisinin e, alt seçenekleri bu kadar. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.